Tüm Kuşçu camiasına selamlar olsun. Abilerim bugün gördüğünüz gibi Abdurrahman abinin damındaydık. Teşekkür ediyoruz kendisine bizi misafir ettiği için. Gördüğünüz gibi mavimizi de uçurduk. Şimdi buradan birkaç takım kendisinden kuş alacağız. Amacımız kaliteli kuş alın, ne aldığınızı alın diye. Görerek alın abilerim. Hepsi bağlantılıdır zaten bu uçan kuşlar. Şimdi değerli abimizden birkaç takım kuş alacağız.
Aynen.
Ee, onları mezatımıza sunacağız. Abi Araplardan e, bir takım verecektin değil abi?
He.
Abudur.
He.
Bu erkek olandır değil mi abi? Heh.
Yok o değildir. Bak orada.
Heh, buradadır abi.
He.
Evet abi. Bu erkek miydi dişi miydi?
Dişidir.
Bu dişimizdir abi.
İkisi de Arapların ikisi de dişidir.
İkisi de dişidir abi.
He.
Diğeri hangisidir abi? Odur ha.
O.
Evet abi böyle bir takım ikisi de dişi Arap böyle gördüğünüz gibi.
Mesela
Mavilerden abi.
Olandır. Mavi erkektir.
Evet abi bu erkek mavimiz. Gördüğünüz gibi maşallah. Ne güzel bir erkek. Bu abi.
Bu uçanın dayısıdır.
Uçanın dayısıdır abi.
He. Aynı soydur. Yani birbirine değerliler zaten.
Tamam abi. Ee, bu dişi midir kara olan?
Erkektir ikisi de.
İkisi de erkektir. O Araplar ikisi de dişidir.
Arada iki işi tek suya bağlantılıdır.
Tamam abi. Hepsi bağlantılı. Çok güzel abi. Başka abi.
Bu beyaz erkek dedesidir.
Dedesi de beyaz erkek.
Ma mavinin.
He, uçan mayın dedesidir.
Uçan mavinin dedesi. Maşallah gördüğünüz gibi abi beyazdan gelme mavi. Evet abi bu da erkek beyazımız. Maşallah bu belek nedir abi?
Bu da e, anasının kardeşidir.
Arap.
Anasının kardeşi.
He, baba Arap'tır.
Baba Arap.
Anası e, beyazın kardeşidir. Ba- baba anası beyazdır ha uçan mayının.
Beyazın kardeşi. Anladım abi.
E, uçan mavinin anası beyazdır.
He anası beyazdır.
Evet abi.
Babası mavidir.
Babası mavidir.
Bunlar hepsi bağlantılıdır zaten. Sen de zaten bellidir. Hepsi birbiriyle bağlantılı abi.
He, bu gene mavi dişi mavi, mavi dişi
Biz de gerekeni söyledik zaten. Başka abi?
Bura, burası.
mavi.
Dişi mavi. Evet abilerim vallahi gördüğünüz gibi amacımız kaliteli kuş alın diye.
Bu dişi mavi, mavi bu dişi mavi zaten
Ha bu kuş damızlıktır.
Bu dişi mavi damızlık abi.
zaten kim o kuşu bilse kaçırmaz o kuş.
Öyle sazlı.
Boncuğu kırdın değil mi ayağına?
Ha, boncuğu kırdım abi. Boncuğu kırdık abimiz istemediği için abi. Sorun yok.
Alan kişiye zaten dersen, sonradan dersen kimindir kuş.
Evet abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle böyle gördüğünüz gibi sadece size 2-3 takım. Evet abi gördüğünüz gibi bize verdiği kuşlar burada abi çek böyle. Kuşlarımız burada.
Üç takımdır.
Evet abi. Bakayım abi.
2, 4, 6, 7 tanedir abi.
Yedi tanedir.
Evet abi. 3 takım bir fazlamız var. Buna bir tane
Bir çift de topa koyduğum yavru kardeşi var. Olmazsa onları da götür.
bu uçağın kardeşleri topta.
He. He.
E, olur abi. Tamam abi. Onlar burada mı abi?
Yok, uçum kümesindedir.
Uçum kümesinde. Tamam abi böyle gidelim uçum kümesine abi. Hiç kapatma gel abi öyle gel. Gel uçum kümesine doğru gidelim. Değerli takipçilerimiz görsün abi. Geç abi öyle geç uçum kümesine doğru. Uçan bu muydu abi?
He, uçan budur.
Uçan da budur abi onu da çek.
Kanalda.
Evet abi.
Buradadır kuşlar ha.
Yok, dışarıdadır.
Dışarı çıkmışlar.
Bunlardır abi.
Yok, onlar dışarıdadır.
Bunlar dışarıdadır abi.
Kapaktır onlar.
Abi o zaman kamerayı beklemeye al, beklemeye al abi.
İstiyorsan içeri koyalım.
Sadece beklemeye al.
İçeri girsin.
Dışarı inşallah içeri girerler.
Dur. Namussuz girmi.
Ha, girdi içeri.
He.
İçeri girdi.
Dur ya. Bak bu namussuz iki aydır yuvar, yuvarlamadan çıkmıyor.
Allah Allah.
Ha, Valla ya.
Yuvarlamadadır ha.
Yavrum.
Ha.
Ama geziyor abi.
Ha, ha. Çok hafif tabak evet.
Ne yapsın çekiyse?
Tamam. <laughs> Çekmeyeyim onu.
Baba alo. Ha bir tanesi.
Evet abi. Az önce uçan Mavi'nin kardeşlerinden teşekkür ettik kendisine. Gördüğünüz gibi uçan Mavi'nin kardeşlerinden bir takım.
Herkes öyle uçan kuşun soyunu mezata atmaz.
Aynen öyle abi. Görüyorsunuz abi vallahi amacımız siz değerli takipçilerimiz bu kuşları alın uçurun diye.
Biri ufaktır, bir dişi tanesidir, bir erkek tanesidir.
Az önce uçan kuşların bir takım kardeşinden, öz kardeşlerinden bize verdi. Kuşlar kanat dizdikten sonra uçuma hazır. Alan sadece uçuracak ondan sonra oturup bu kuşları izleyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abimizden alabildiğimiz kadar aldık. Bunları da mezata atacağız inşallah. Allah'a emanet olun, selametle kalın, bizleri takipte kalın.